Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Vestel Elektronik'i inceleyeceğiz. Vestel'de son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle genel görüntü itibariyle bakıldığında geçen sene güzel bir çıkış yakalamış. Hatta şöyle Temmuz ayı ile birlikte 24 seviyelerinden 81 seviyesine kadar çıkmayı başarmış. Ancak burası en son zirvesi olmuş. En son zirvesine oluşan satışlarla birlikte burada trendin kırılmasıyla da hareketin devamı gelmiş. Satış baskısı sürmüş. Fiyat 81'den 35 seviyesine kadar inerek şöyle bakalım, net bir rakam söyleyelim. %50'nin üstünde bir düşüş kaydetmiş. Ardından burada EMA'lar yukarı yönlü geçirmiş, trend kırılmış ve ters yönde bir hareket başlamış. Bu hareket de bizi 35 seviyesine 61-30 seviyesine kadar taşımayı başarmış. Şimdi Vestel tarafına bakıldığında arkadaşlar kısa vadeli güzel bir alsat imkanı sunuyor. Nasıl oluyor hemen söyleyeyim. Şimdi uzun vadeli almak isteyen arkadaşlar özellikle bir geri çekim olması durumunda 55 seviyesinden şurada gördüğünüz kırmızı destek noktası olarak takip ettiğimiz seviyeden, yani 55 seviyesinden ve fiyatların aşağı yönlü devam etmesi durumunda da bir sonraki 44 seviyesinden isterse kademeli alım gerçekleştirebilir ama fiyatın buraya endeks tarafına çok büyük bir düzeltme olmadığı sürece ben şahsen gerileceğini düşünmüyorum. Burada EMA'ların üstünde kalması olumlu, yukarı yönlü dipler yaparak gider de zaten bir trendin oluştuğunu bize gösteriyor. Burada kısa vadeli bir alsat deneyecekseniz, eğer trade edecekseniz yine 55 seviyesini kısacılar stop loss olarak kabul ederlerse iyi olacak. Buradan yapacağınız alımla birlikte 64 seviyesinin geçilmesiyle buradaki en son yaptığı direnç seviyesinin geçilmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz ki bu da bize ilk etapta 74 ve ardından da en son zirvesi olan 81 seviyesine doğru götürecektir. Hala en son zirvesine ulaşamamış, endeks kadar yükseliş kaydetse de arkadaşlar en son zirvesine ulaşamamış için hala potansiyeli var. Temel tarafına çok bakmadım açıkçası. Bilançosu açıklandı mı onu da bilmiyorum. Aslında baksak daha iyi olurdu. Ancak şu anda teknik olarak bir al sinyali oluştuğu için paylaşmak istedim. Bu tamamen kısa vadeli bir al sinyali. 64 geçilirse 74-81 seviyesi hedef olacak. Uzun vadede nereler takip edebilir? Burada gördüğünüz gibi bir trendimiz var. Bu trendin tepe noktası da bizi 81'in üstünde günlük kapanışlarda 100 seviyesine doğru götürecektir. Yani 81'in üstündeki kapanışlarda Vestel'de 3 haneli rakamlar 100 ve üstü seviyeleri hedef fiyat olarak takip edilebilir. Buradan hemen kısa vadeli bir toparlanma yapayım. Kısa vade için güzel bir al-sat imkanı olabilir arkadaşlar. Buradan yapacağınız alımla birlikte şu anda 61 seviyesinde 64'e 30'u geçilmesiyle Devamında 74 seviyesinden ve 81 seviyesinden isterseniz satış gerçekleştirebilirsiniz ki bu da size kısa vadede şöyle baktığınızda en son zirveye gitmeye başarırsa %30'un üstünde bir getiri sağlamış olacak. İsteyen buradan satar, isteyen 81'i bekler. Ancak uzun vadede Vestel 81'in üstünde de kalırsa arkadaşlar 100 ve 100 üstü seviyeleri hedef olarak takip edilebilir. Vestel tarafı teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.